Burada yağmur yağıyor, aralıksız yağıyor günlerdir. Ama sen yine de şemsiyeni almadan gel ilk otobüsle. Buğulanan camlara usulca yüzünü çiziyorum. Ki yüzün bir yağmur damlası olup düşüyor yapraklarına gülün. Güller de bozamıyor bu uzun karanlık sessizliğini kentin. Anılarını yitiriyor sokaklar. Bezirganlaşıyor bulvar ışıkları. Tarih de kekemeleşiyor bazen. Ki o zaman aşktır tek bilici. Aşksa yürümek gibi bir şey. Duyabilmek kuşların gelişini. Anısı bizsek eğer bu kentin, unuttuğu türküler bizsek, acıyı rehin bırakıp bir güle, anımsatmalıyız bunları bir bir. Sonra yürümeliyiz seninle, sokaklara, caddelere çıkmalıyız. Belki aşktır bu kentin belleğini geri getirecek olan. Burada yağmur yağıyor ama sen şemsiyeni almadan gel yine de. Özletiyor bu çılgın sağanak seni. Sırılsıklam özletiyor, biliyor musun? Burada yağmur yağıyor ama sen şemsiyeni almadan gel.